dilenmek sual Bazılarının zengin olduğu dilenciliği meslek haline getirdiği söyleniyor. Böyle kimselere para vermek haram mıdır? Sadaka istemek ne zaman caiz olur? Cevap Bir günlük yiyeceği bulunan kimsenin dilenmesi haramdır. Hiç yiyeceği bulunmayıp sağlam, çalışacak, ticaret edecek halde olan kimsenin de yiyecek, içecek veya bunları almak için para istemesi, dilenmesi haramdır. Bunun varlığını bilerek istediğini vermek de haramdır. Ancak istemeden verilen malı alması caizdir. Aç veya hasta olanın yiyecek istemesi gerekir. Bir günlük yiyeceği olup da çalışabilecek haldeki kimse ilim öğrenmekle veya öğretmekle meşgulse yiyecek istemesi caiz olur parasını harama sarf edene ve israf edene sadaka verilmez. Reddül Muhtar'da yazıyor ki, camide cemaat arasında dolaşarak dilenmek haramdır. Görüldüğü gibi, dinimizde eli ayağı tutup da çalışabilenlerin dilenmesi haramdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, çalışmayıp kendini sadaka isteyecek hale düşüren yetmiş şeye muhtaç olur. Muhtaç olmadan dilenen, ateş koruyutan kimse gibidir. Mal biriktirmek için dilenen ateş koru dilenmiş olur. Kendisinin veya çoluk çocuğunun katlanamayacakları bir ihtiyacı yokken dileneni Allahü Teala ummadığı yer ve zamanda muhtaç eder. Dilenci dilenmekteki vebali bilseydi hemen dilenmekten vazgeçerdi. Gerçek yoksul ihtiyacını karşılayacak bir şeyi olmayan, hatırlanmadığı için sadaka verilmeyen, kendisi de kalkıp kimseden bir şey istemeyen kişidir şu üç şey için yemin ederim. Sadaka vermekle asla mal eksilmez. Öyleyse sadaka verin. Zulüm gördüğü şahsı, Allah rızası için affeden, dünya ve ahirette aziz olur. Öyleyse affedin. İsteme kapısını açana da, Allahü Teala fakirlik kapısını açar. Dilenmeye mani olan zenginlik, sabah akşam yiyeceğe malik olmaktır. Dilenmekteki ölçü. Bir günlük yani sabah akşam yiyeceği olanın dilenmesi caiz değildir. Dilencinin önünde bir günlük yiyecek parası varsa ona bir şey vermek caiz olmaz. Fakat önünde para yoksa veya çok az varsa onun bir günlük yiyeceği olduğu bilinmediğinden sadaka vermek caiz olur. Her gün az da olsa sadaka vermelidir. Bir ay bekleyip de daha çok vereyim diyerek sadakasız gün geçirmemelidir. Bilal-i Habeşi Hazretleri, misafirlerine ikram etmesi için Resulullah Efendimiz'e vermek üzere en iyi hurmalardan bir yığın hurma ayırmıştı. Bir gün Peygamber Efendimiz, Hazreti Bilal'in evine gelip bu hurmaları görünce bunların ne olduğunu sordu. Hazreti Bilal de, bunları misafirlerinize ikram edersiniz diye size vermek üzere sakladım dedi. Peygamber Efendimiz buyurdu ki, bunların cehennemde duman olmasından korkmuyor musun? Ya Bilal, bunları infak et, azalır diye korkma. Hediye için bile uzun müddet saklamak uygun görünmemiştir. Birisinden bir şey istemek. Sual. Birisinden bir şey istemek caiz midir? Cevap. Bir günlük yani sabah ve akşam yiyeceği olan kimsenin başkasından bir şey istemesi haramdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ihtiyacını karşılayacak bir şeyi varken bir şey isteyen, muhakkak cehennem ateşini çoğaltmış olur. Bunun üzerine, Ya Resulallah, istemeye mani olan zenginlik nedir diye sual edildiğinde, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, sabah ve akşam yiyeceği kadar bir mala sahip olmak. Başka bir rivayette ise şöyle, sabah ve akşam karnını doyuracak kadar yiyeceği olmak. Bir günlük yiyeceği varken dilenmek haramdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kim bana insanlardan bir şey istemeyeceğine söz verirse, ben de onun cennete gireceğine kefil olurum. Kim insanlardan bir şey istemezse, Allahü Teala onu zengin eder. Kanaat edene de Allah kafidir. Halktan bir şey istemeyin. Bir misvakı bir defa kullanmak için de olsa. Aç gözlü olmaktan, istemekten sakının. Tamah, fakirliğin ta kendisidir. Sakın kimseden bir şey isteme. Kırbacın düşse bile, başkasından isteme, inip kendin al. Hazreti Ebu Bekir, deveyle giderken devenin yuları düşünce, devesini çöktürüp yuları aldı. Oradakiler, bize söyleseydin de biz alıp sana verseydik, inmene ne lüzum vardı dediler. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah bana halktan bir şey istemememi emretti buyurdu.